Bir gün aniden tornavida lazım olur. Bu pek çoğumuzun başına gelmiş olmalı. Hazırlıksız yakalanırsanız vay halinize. Ancak bazen hazırlıklı olmak da yetmez. Ya ihtiyacınız olan uç yoksa, elektrikli tornavidanızı şarj etmeniz gerekiyorsa, ayrıca eski usul takımlarda elektrikli tornavidalarda ciddi yer kaplıyor. Symtik S bir Boost hem çok yetenekli hem de cebinize sığacak türden. Kompakt tasarımıyla on sekiz farklı ucunu da ürünün gövdesinde taşıyorsunuz. Kilidi çevirin, ihtiyacınız olan ucu çıkarın. İşte bu kadar. Bunun yanında Symtik S bir Boost, entegre güç artırma koluyla zorlu vidalara karşı da birebir. Uygulayabileceğiniz gücü üç katına çıkaran kol, erişilmesi güç yerlerde de imdadınıza koşuyor. Öte yandan ürünün beraberinde gelen on sekiz farklı ucun tamamı mıknatıslı. Böylece vida kaybetme derdi de ortadan kalkıyor. Kaymayı engelleyen, paslanmayan ve elinizi terletmeyen özel tasarımıyla da dikkat çeken ürün on bir santimetre uzunluğunda. Ürünün ağırlığı ise sadece yüz altmış sekiz gram. Kickstarter'da bin iki yüzü aşkın destekçinin yatırım yaptığı Symtik S bir Boost otuz bir dolara satılıyor. Teslimatlar Ocak iki bin yirmi dörtte başlayacak.